Eşhedü en la ilahe illallah. Kamran.
Feride.
Geç içeri. Geç içeri. Bırak o elindekini. At elindekini. At lan! Geri. At geri. Ah Kamran Efendi. Hiç öğretemedim sana değil mi? Yanlış zamanlarda, yanlış yerlerde olmaman gerektiğini. Şşş, bırak kalsın öyle, çıkarma. Ben sana hiç engel olmayayım madem benim karım olmak yerine kendini asmayı seçtin. Feride! Feride! Feride!
Yavaş, yavaş, yavaş Feride. Yavaş Feride.
Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına yakma çırak.
Feride.
Ya beni de
Baba, anne. Beni bıraktığın yerde unuttun sanıyordum. Beni bıraktığın yerde unuttum sanıyordum.
Feride. Hadi evimize gidelim.
Ateşin aşkına canım canım canım, yakma çıramı. Ya beni de götür,
Feride.
ya sen de gitme.
Feride.
Sen gidersen kendim berdar ederim.
Gitme.
Bülbül gül dalına
Feride gitme, bırakma beni. Feride. Yalvarırım bırakma beni. Feride.
niderim.
Hayır.
Elif kaddim büker,
Feride. Hayır gidemezsin. Beni bırakamazsın. Feride.
kement ederim.
Gitme.
Ya beni de götür,
Yalvarırım gitme.
ya sen de git.
Yalvarırım. Gitme.
Feride. Gitmemiz lazım.
Hayır.
Onları çok özledim.
Gidemezsin.
Yar sineme vurdun
Gidemezsin.
kızgın dalları,
Feride. Hayır gidemezsin. Feride daha biz olamadık.
viran koydun mor
Daha sana doyamadım. Hayır. Hiçbir yere gidemezsin.
bağlar.
Feride daha sana doyamadım. Ne olur gitme. Sensiz bir ömrüm yok benim.
Sevdiğim geçiyor gençlik çağları.
Beni de al o halde.
Ya beni de götür,
Beni de al.
ya sen gitme.
Hayır Kamran. Kamran hayır.
Seni sonsuz saramadıktan sonra. Ne eyleyeyim ben bu ömrümü?
Sevdiğim geçiyor gençlik çağları. Ya beni de götür, ya sen de gitme.
Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Çok şükür. Feridem, bak bana. Bana bak. Nasıl hissediyorsun kendini? Bana bak. Adını hatırlıyor musun? Adın?
Feride.
Peki ya benim adım?
Sabah. Günaydın.
Sen de benim canımsın. Canım. Feride, yavaş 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 boynuna dikkat et, boynuna. Yavaş yavaş yavaş.
Tamam, ben açarım. Kızım. Gel.
Besime abla! Besime abla Feride geldi. Kamran Feride'yi getirdi. Gülümser abla! Müjgan! Kamran Feride'yi getirdi.
Yavaş.
Feride, ne yaptı sana yavrum?
Anam Feride yavrum geldi. Kurban oldum.
Feride iyi. Feride iyi. Daha da iyi olacak. Şunu alayım.
Feride? Feride?
Gel kızım.
Müjgan. Müjgan.
Hadi gel.
Feride'nin banyo yapması lazım. Ona yardım edersin değil mi? Yalnız boynuna dikkat et. Bir de bu olaylardan kesinlikle bahsetme. Hadi.
Sen?
Ben buradayım. Buradayım, merak etme.
Oğlum, ne oldu? Neden gelin?
Onu ilk gördüğüm an öyle kötü oldum ki. Canımdan can gitti sanki. Elim ayağım tutmuyordu. Sanki onlar benim değildi. Ama o herifi bulacağım. O hain köpeği. O hain köpeğe bunun cezasını ödeteceğim.
Evlat, sen Feride'yi kurtardın. Bundan sonrası Emniyeti Umumiye'nin işi. Sen bundan sonra Feride'nin yanında kalıp yaralarını sarıp derman olacaksın biçareye.
Baba, ben o Selim'i bulamazsam o zaman Feride'nin yaralarına derman olamam ki. O zaman atlatamaz ki. Kendini güvende hissetmesini sağlamam lazım. Bu korkuyla yaşayamaz.
Evlat, ben de bırakalım o soysuzu kaçsın gitsin demiyorum ki. Ben de en az senin kadar istiyorum cezasını çekmesini.
Tamam. O zaman bu konu kapandı. Ben o herifi buluncaya kadar aldığım nefes haram bana.
Evlat, bulsan ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın bulsan?
Yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş. Boynuna dikkat et. Hadi bakalım. İyi uykular.
Uyumak istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Elimi tut yeter.
Tutarım tabii elini. Merak etme. Buradayım. Hiç bırakmam elini.
Haftalar evvel bir rüya görmüştüm. Dudağımda uçuk çıkmıştı hani. Hatırladın mı? Gerçekten biliyor muydun ne gördüğümü?
Bilmiyordum. Bilmiyordum. Sadece seni kızdırmak için soruyordum.
O zaman iyi tutturmuşsun. Sen de vardın çünkü. Annem, babam, çocukluğum. Evime gidiyordum. Sen çağırıyordun. Bugün her şey kesintiye uğradığında ben yine o rüyanın içine fırlatıldım sanki. Çok garip bir his. Kamran, sen beni çağırmasaydın evime gidiyordum.
Gitseydin dünya ahiret acım olurdun. Kapanmayan yaram, bitmeyen hikayem olurdu.
İyi ki gitmemişsin. Rüya bile olsa benden gitmeyi aklından dahi geçirme.
İstesem de gidemem artık. Benim köklerim sende. Kamran, sen bana soluk oldun. Seni içimde tutabilmek için nefesimi vermeye dahi kıyamıyorum. Yok. Gelmiyor. Bunca saattir sokaklarda. Allah'ım sen aklımı koru.
Kötü bir şey olsaydı duyardık. Sen içini ferah tut.
Kamran'ın olmadığı yerde bana ferahlıktan bahsetme abla. İçim daralıyor. Karanlık çöküyor üstüme.
La havle de. Bir nefes al. Gel istersen yüzünü yıkayalım ha? Hiçbir şey olmayacak Kamran'a.
İnşallah. Hah! Geldiler.
<laughs> Gördün mü bak?
Hadi.
Boğazın nasıl?
İyi. Yutkunurken acıyor sadece biraz.
Anneme nane ver çiğnesin dedim. Söylemedim sana.
Unutmuştur. Hepimizin aklı sendeydi.
Benim de aklım sendeydi.
Hadi Kamran gir banyoya. Ben de sana peşkir getireyim.
Sen yorulma, ben alırım.
O kadarcıktan yorulmam. Hem peşkirini ben tutmak istiyorum.
Bana doğruyu söyle kızım. Feride bugün sana ne anlatıyordu?
Ne gibi teyze?
Bak kızım, lafı uzatma. Konuşuyordunuz işte. Ben sizi bugün duydum. Yalan söyleme. Selim çok kötü şeyler yaptı diyordu. Ömrümce unutamam diyordu. Ne yaptı? Namusunu, iffetine halel getirecek bir şey mi yaptı Selim? Bak doğruyu söyle, bilmemiz lazım.
Feride katiyen böyle bir şey ima dahi etmedi teyze.
Adam elinde silah hanemizi bastı. İki gece alıkoydu. İki gecede neler olmaz Müjgan.
Sana inanamıyorum teyze.
Anne olunca bana inanırsın. İnanamıyormuş. <laughs> Ya Rabbi. Ben alemin aklına ilk gelecek şeyi söylüyorum. Sizin verecek yanıtınız dahi yok.
Alemin aklına uymayalım biz de. Hem genç bir kızın onuru, gururu söz konusu. Böyle bir şeyi düşünmek, sorgulamak bile hata. Hele hele Feride gibi onuruna düşkün biri için. Rica ediyorum teyze, lütfen beni daha fazla bu sorularınla bunaltma.
Hani benim peşkirim?
Unutmuşum. Kamran, ben senin yerinde olsam benim gibi bir yarım akıldan biraz uzak dururdum. Zira bulaşıcı olabilir.
Gelecek olan senden gelsin can şenliği.
Hadi dışarı çıkalım.
Bu saatte.
Bu saatte.
Nereye gideceğiz? Hem yemek hazırlanıyor şimdi. Teyzem...
Seninle birlikte olduktan sonra nereye gittiğimizin ne önemi var?
Doğru.
Aa, nereye çocuğum?
Hava alacağız anne.
Ne havası? Sofra hazır.
Size afiyet olsun.
Allah Allah.